Ey insanlar! Ben delirmedim. Ben sarhoşum ve kalbim de uyanıktır. Onun aşkından ve bu aşkı anlatmaktan başka suçum yok. Suçum olmadığı halde ellerimi bağladınız. Ben sevgilinin aşkına hayranım. Onun kapısından başka bir kapı da istemiyorum. Benim iyiliğime zannettiğim kötülüğüme, kötülüğüme zannettiğim de iyiliğimedir. Efendilerin efendisini sevenin kusuru yoktur. Onun aşkını kabullenen kimsenin kusuru yoktur. Ey insanlar! Sanmayın ben deliyim. Ben sarhoşum. Lakin uyanık kalbim, suçum yoktur aşka düşmekten başka. Zincir elde, zincir vurulmaz aşka. Bu aşk beni düşürmüştür, hayranım. Aşka kapı oldu benim her yanım. İyiliktir bana her yaptığınız. Kötülük yok, sizler öyle sanınız. Efendiyi seven aramaz bir suç. Aşka düşen kulun her anı oruç. Aşka düşen, aşka düşen kulun, kulun, her an, her anı oruç. Oruç.